Evet arkadaşlar, e, bugün sizlerle birlikte bu videoda e, çizgi çizme oyunu oynayacağız. Yani bir tür boyama oyunu. Hani şimdi bir tane ortada küp oluyor arkadaşlar. E, ortadaki, bir dakika oyuna ilk önce adımızı girelim. Ben normalde tüm oyunlarda e, bu ismi kullanırım. Yani. Ama sadece Brawl Stars 2009 diye kullanıyorum. Ondan açtım oyunlarda buraya getireyim. Kendi ismimi kullanıyorum arkadaşlar. Ee, bu oyundaki amaç şu. Şimdi ortada bir tane küpünüz var. Tamam mı? Bir tane küpünüz var ortada. Sonra sizin bir tane yani bütünlük arkada böyle hani küpünüzün rengi hangi renkse küpünüzün rengi hangi renkse onun boyası çıkıyor. Siz o boyanın yani çizdiğiniz oyundaki resmin etrafında dolaşa, dolaşa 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 büyütüyorsunuz arkadaşlar. Oyun arada bir açmıyor. Oluyor bazen böyle. Bakın evet ortada bir tane küpünüz var. Dediğim gibi. Sonra geldiğiniz renke geri eşleşiyorsunuz. Bu şekilde. Ee, eğer ki biri sizin renginizi böyle kırmaya falan çalışınca yani e, arkada yaptığınız çizgiden şöyle arasından bir küp daha geçerse yani arkanızdan bir küp daha geçerse kaybediyorsunuz oyunu. Böyle farklı desenlerde de oluyor. Tabii ben daha yeni başladım. Zaten en büyük oymuş. Evet puanımız 2.30. 2.5 yani. Şöyle küplerimize bakalım hemen. Select diyor. Select diyor. Select diyor. Ben Duck. Ördek olduk arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Yine dondu. Her seferinde böyle çıkıp girmek zorunda mıyım ya? Çıkıyorum. Çıktık ve girdik. Bu sefer aç artık kıracağım ben bilgisini. bilgisayarı. Ya adım falan yazmıyorum ya. Boş yere vakit kaybediyoruz. Zaten biliyorsunuz ismimi yani yazmama gerek yok. Ben bu oyunu video için oynuyorum. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika işte şaşırdı şaşır çabuk. Çabuk. Rengimi alacak az daha. Ha. Şu boşlukları kapatalım ya. Ne bu böyle arkadaşlar çok açıktayız yani. Millet bütün renkleri görüyor. Ha kestim onu. Ne oldu? Şimdi arkadan biri gelecek bu sefer. İyice böyle büyüyelim. Evet. Taç çıktı başımızın üstünde. Şöyle üste taç çıktı. En büyük biziz demek. Evet. İkinci biziz şu anda. Birinci Albert diye bir şey. de şöyle alırım yani seninkini ne var hop o karpuz bir de, de karpuz karpuz desen seçmiş geri zekalı karpuz desenli seçmiş yerim oğlum seni en sevdiğim meyvelerden bir tanesi karpuz arkadaşlar onu da söyleyeyim neyse boş ver şöyle biz iyice büyütelim mi kendimizi ne 6.9 mu nasıl yaptın ya ya ben burada daha 389'um sen 6'yı nasıl yaptın? Oha adam suratı gibi çizmiş ya. Gel bakayım buraya. Heh. Hadi be! Kesti ya. 4.11 bence az. Evet, öldüren oyuncular bir kişiyi öldürdük. 4.11 puanımız var. Diğer tura göre yüksek. E ismimi girmiyorum dediğim gibi. Şöyle bir dakika. Oynayalım. Hayır, dondum deme. Tamam, çıkıp tekrar giriyorum. Çık gir, çık gir, çık gir. Hadi oyna hadi. donma, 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 donma. E kaybedeyim diye falan mı yapılıyor acaba bu? Bana mahsus mu yapılıyor yani? Her seferinde arkadaşlar bir oyun oynarken videoda bir şey çekerken yani hep her seferinde bilgisayar böyle kasıyor ya da illaki bir oyunda hile falan oluyor. Bırak ya hileyle kazanıyorsun hile açarak oynuyorsun. Bırak. Ya ben kabul etmiyorum yüksek kabul ediyorum. yani. Yani çok umurumda. Ben sadece böyle değişik olsun diye çekiyorum arkadaşlar. Yoksa boktan şey ne yapayım ben? Kim oynar ki bunu? Ne? Bir tane Brawl Stars, bir tane de Roblox. Şunun videosu çekilmiyor bu aralar. Normalde çekenler çok var bunu. Evet videomuzun zamanına bakıyoruz. 5.53 artık aç lanet olası. Artık açıyorsun. Aç artık. Aç. Aç hadi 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 lanet hadi. Hadi. Hayır. Hayır. Hayır birleş. Sakın. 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 Hayır, kesecektim değil mi? Gel bakayım buraya. Ya ben de senin rengini keserim o zaman. Ne? Nasıl? Nasıl kesti ben onunkini keserken o benimkini nasıl kesiyor? Saçmalığa bak. Çizdik. Gibi olmadı mı? Adam gibi olmadı mı çizimimiz? Bir dakika şöyle bir şey yapacağım. Siz tahmin edin bakalım yapacağımı. Bence edebilirsiniz. Şöyle iki üst tarafında da kanat var. Doğru cevap ise B'nin arasını çizecektim. B'nin arasını çizecektim ama olmadı. Ben şunun rengini hemen bir gireyim şöyle. Oh. Senin rengini de ben bir doğuşayım şöyle turlayayım. beni kesmeye çalışacaksın değil mi? Ne? Nasıl ya? Ya bu hile ben oynamıyorum git ya. Adam beleşe kazanıyor zaten öldürmüyor ki. Önüne gelene. Yavaştan bitirelim bence. Ben bu salak şeyle daha uğraşamam.